Merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün sizlerle hepiniz biliyorsunuz. Bugün sizlerle ben... Evet, merhabalar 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 efendim. Bugün sizlerle Tower Defense Simulator'ın yeni bir bölümünde oynuyoruz. Tower Defense Simulator zaten bilenlerin böyle sevdiği, oynadığı, eğlencelik, böyle tatlış bir oyun. Ee, yine ben oynamadığım sırada bir dünya güncellemeler gelmiş ve ben hepsini kaçırmışım. Ee, hemen hızlıca sizlere göstermeye çalışacağım ne geldiğini ne bittiğini. Beraber göreceğiz. Hemen şöyle bir tane D J'mizi attık. Ben oyunun başında kaydedeyim mi etmeyeyim mi emin değildim. Başlatmamıştım o yüzden videoyu. Ve birkaç round geçti, başlattım. Çok daha bir şey olmadı. Ee, yanımızda izleyicilerden biri var. Katrikan kırk altmış altı, yani Mustafa. Şu an aynı zamanda twitch nokta tv slash ticklishtod'da da canlı yayındayız. <clears throat> Hadi bakalım. They say. Çok iyi. O askerler tutar orayı ya. Güzel. Burada başka demomenlerimiz de var. Mustafa'nın attıkları. Mustafa galiba yemeğe gitmiş. Birazdan yemeğe gidebilirim diyordu zaten. Sorun değil. Bize erken oyun defansımızı kurdu. Ben bir tane şuraya şu abiyi bırakayım. İhtiyaç olursa çalışsın. Önlem olarak koyalım onu oraya. Gizlileri de tespit edebiliyor olsun. Tamam. Arkadan devam abi farmları geliştirmeye. Zaten muhabbetimizi biliyorsunuz. Aynen bak, parasını harcamıyor. Mustafa muhtemelen akşam yemeğine gitmiş. Problem değil. <clears throat> Erken oyunumuzu tutmak için gerekli yardımı yaptı. Tabii ki biraz daha destek verse hiç fena olmazdı ama bu da bize challenge olmuş olur. Bu sefer gördüğünüz gibi turret'larla değil de minigunner'larla girdim. Minigunner'lar da gayet iyi iş yapıyorlar. Turret'lar da gayet iyi iş yapıyorlar. İşte farkları, turret'lar daha çok vuruyor. Minigunner'lar sayıca sonsuz tane koyulabildikleri için avantajlılar. Fiyatları da daha ucuz turret'lara göre. Ama turret'lar daha çok vuruyor.
Tamam, zaten erken oyun savunmamızı bu ön hat yapıyor. Bakayım hepsi, her yeri görüyorsun, tamam. Late game savunmamızı da bu arka hatta dizeceğiz. Oradan kurtulan buraya patlayacak. Evdeki plan bu. Bakalım, bakalım neler olup bitecek. <clears throat> Tamam. Hepsi üç level değil mi bunların? Evet. Tutuyorlar da güçlüler, hani zayıf da değiller. Ve şimdi tankları atarken gizlileri de vuracaklar değil mi? Evet, çok güzel. O güç, o bizim başlangıçtaki savunmanın gücü ne kadar yüksek olursa şu arka tarafı kurmamız için bize o kadar zaman kazandırıyor. Hop D J'yi maxladım. Bir tane de komutan atalım şuraya. Buraya atalım. Buraya minigunner dizeriz. Bak, hala tutabiliyoruz ön hattı. Güzel bu. Bayağı iyi. Şu boss geçecektir muhtemelen. Tamam, arka hatta artık ihtiyacımız var. Bu arada minigunner'larımda oyuncak adam, e, kostümü takılı. <clears throat> Merak eden, ilgisini çeken varsa. Aslansınız, kaplansınız, savunursunuz hadi. Ben zaten çel çöpü ön savunmamız ayıklıyor dediğim gibi. Hızlı ama zayıf olan işte çel çöp birimleri dediğim gibi. Burası süzgeçten geçiriyor. Ağır tankları da biz hallediyoruz.
Tabi bu kadar minigunner'ı koyup da upgrade'lediğim için tarlalar bir tık gecikecektir ama sorun değil. Yetiştiririz. otuz olmadan maxlarsak en azından dört beş tanesini çok iyi olur. Çok güzel. Bak ön taraf hala süzgeç görevini görüyor. Bakın Molten'ları falan yakalıyorlar. Bu arada arkadaşlar para biriktirdik. Ee, ben sizden önce iki tane korsan sandığı açtım. Korsan el bombacısı ve korsan scout'u geldi. Biz oradan tahmin edebileceğiniz üzere eğer biliyorsanız, e, korsan farm istiyoruz. Ve şu an yüzde yirmi şansla, yani beşte bir şansla korsan farm gelme şansımız var. Bu elden sonra yeterli paramız olacak ve gidip bir kutu açacağız. Umarım gelir şansımıza. Videonun şeyi içinde güzel bir şans olmuş olur, video içeriği içinde. Tamam, güzel. dört tane maxladık, daha yirmi sekizinci rounddayız. Neydi bu haritanın adı ya? Haritanın adını unuttum. Retro Zone muydu? Retro bir şeylerdi. Tutuyoruz, tutuyoruz, tutuyoruz. otuz level'da bütün tarlaları maxladık. Çok temiz, çok temiz. Bir de Commander'ımızı maxladık mı bütün dikkatimizi minigunner'lara verebiliriz. Süzgeç yavaş yavaş delinmeye başladı gördüğünüz üzere. Komutanı birazcık bekletip ateş gücüne odaklanmamız lazım.
Tamam. Komutanı maxladık. Komutanım. <clears throat> Buradan sonra kolay kolay geçirmeyiz diye tahminde bulunuyorum. Hadi bakalım. Şom ağzımı açtım. Bu arada demin de dediğim gibi mini de bir challenge yapıyoruz aslında. Çünkü e, takım arkadaşımız A F K. Hani hep solo geç nasıl geçilir diye videolar atıyordum. Şu an bir ve şey iki ve bir atıyorum. Burada yer yok. Burada buraya. Bu yeni yerleştirme güncellemesi çok iyi olmuş bu arada. Ben çok beğendim. Bu kendi yuvarlağını tam görebiliyor olmak, işte kapladığı alanı falan filan. Bu çok iyi. Yandakilerin de kapladığı alanı da gösteriyor bir yandan. Komutan gaza getir. Vatan millet Sakarya geçiyorlar. Eyvah eyvah. Gidiyorlar vallahi gidiyorlar. Ya elektrikli çıkarmayın. Elektrikli çıkarsa G G'yiz. <laughs> Bir anda sildiler lan. Elektrikli çıkmayınca. Ama bir korktum yani. Bir korktum. Komutanın yeteneğini de boşa bastım. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Biri vardı çoktan izi kalpte. Ne oldu o birine? D J burayı görüyor mu acaba? Bence görüyordur ya. Adam görüyormuş. Hoş geldin Ömer, merhaba. <laughs> Bilmiyorum öyle bir şarkı. Cahil yanıma denk geldin, kusura bakma. Ne haber abi, geçmiş olsun. Teşekkür ederim canım. Çok kötü değilim ya. Azıcık hastayım sadece. Vatan millet Sakarya geliyorlar. İndir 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 indir.
E canım, bütün şarkıları bilemem ya. Kocaman bir janra yatıyor burada aslında ama işte hepsini bilemem. Bazı şarkıları mesela biliyorum ama şarkıcının kim olduğunu falan unutuyorum böyle. Vatan millet Sakarya bossları devirme zamanı. Süzgeç hala arkada iş yapıyor lan. Delindi melindi dedim ama. Bu arada max tarlaları olmasaydı çoktan kaybetmiştik. Çünkü bu minigunner'ları böyle koyup koyup upgradeleyemezdik. Ter- şey farmların verdiği para olmasaydı. Round'u bitirip gelen beş yüz altınla üç bin altı yüz falan altınımız olacak. Gidip bir tane korsan sandığı açacağız. Bak yüzde kırk şansla Commander gelebilir. yüzde kırk şansla bir şey daha var, o gelebilir. Mortar da galiba. Bir de yüzde yirmi şansla farm var. İnşallah yüzde yirmi şanstan o farmı denk getiririz. Hadi bakalım. Getiremeyip ağlayacakmışız gibime geliyor ama. Hadi bakalım. Minigunner'ları artık iyice güçlendirdik. İndiriyorlar yani önlerine gelenleri. Açayım mı bir daha şom ağzımı? Bak bir kere açtım, az daha parçalıyorlardı bizi.
I don't see the fire in your eyes, wondering what I've done wrong. Those words are kinda hard to find, so I just had to write this song. I don't wanna see you cry again, and no matter how the story ends,
Yanlışlıkla sattım, onu geliştirecektim ben ya.
I'll always be there for
Neyse buradan satalım, merkeze koyalım. Buraya.
the first time I'm starting to realize nothing's ever black and white. And I'm caught up in the first night, now it doesn't feel right. I'll just have to say goodbye one last time. I know that it's hopeless, but we'll both be fine. 'Cause nothing's ever black and
Ömer geliyorlar Ömer. Çok kalabalık geliyorlar Ömer.
Evet, son tur. Sallanıyoruz.
We're doing alright. When we are apart, we always do the same dance. Always on the fence, never making sense. I'm not gonna feel a thing tonight.
Boss geliyor.
I'm not gonna be the one tonight. Don't wanna hear anything that you say. Your love is a game that I don't wanna play. So don't say you need me when I walk away. So many words, but they don't mean a thing. You blur the lines between love and obscene. So don't say you need me, 'cause we're not a thing.
Hadi bakalım. Yapılacak son harekette bu arkadaşı maxlamak. Boss geliyor. Boss minnakları çağıra çağıra geliyor hem de.
I'm doing alright. Since we are apart.
Güzel. Stun'ını orada atması iyi çünkü bizim bütün makinalarımız daha geride.
Don't care if it hurts, you're making it worse. I'm not gonna feel a thing tonight.
Hadi bunu da maxla.
See your face tonight.
Vatan millet Sakarya.
Don't wanna hear you say
Vurun çocuklar. Bak baba nasıl eritiyorlar boss'u yalnız. Üf.
you want, but I still walk away.
Ay hepimize birden attı o stun'ı.
So many words, but you don't mean a thing. You blur the lines between love and obscene.
Bence kazandık yani. Uy çok iyi stun atmadı mı lan, herkes yedi. Komutan uyan. Komutan uyan. Üf. Gel gel. Hop. Molten Titan'ın insanlar önünde bir kez daha devrildiğini izledik. Aa, burada maxlamadığım bir tane makinalı varmış lan. Maxladım. Ben buradaki çocukları unutmuşum ya. Tamam. <laughs> Ayarladım hepsi max. Oyun bitti ama aslında çok da şey yapmayın.
Evet, beş yüz liramızı aldık. Şimdi gidip o sandığı açıyoruz. Hemen göstereyim. View Skins. Ben bu kasayı daha önce iki kere açtım. Dediğim gibi size demin, e, video içinde anlattığım zaten, bir daha söylüyorum. Pirate Crocboss, pardon, Scout demiştim ben yanlışlıkla. Pirate Crocboss çıktı ve Pirate Demoman çıktı. Zaten Demoman sıradan. yüzde altmış mıydı neydi ilk başta şansı? İlk bu çıktı. Sonra Crocboss çıktı. Evet, yüzde yirmi şansla Pirate Farm çıkabiliyor. Biz bunu istiyoruz. Şimdi tekrar sandık alıp açacağım ve inşallah bu çıkacak. üç bin altı yüz yetmiş bir altınımızla sandığı aldım. Ya ben kapıyorum gözlerimi. Ne çıktı? Ne çıktı? Bakamıyorum. Lütfen farm ya. Bakayım. Ya puh! Mortar çıktı. yetmiş altı level oldum. Mortar da bedava geldi bana ücretsiz bir şekilde. Ama yani Mortar hiç denemedim kostümünü, merak da etmiyorum. <laughs> Farm istiyoruz abi ya. Farm ya. Oyunun adı Kral. Oyunun adı Tower Defense Simulator. Ya sandık açtık ve güzel bir şey bek- efsanevi çıkarmaya çalıştık. Çıkmadı. Çok mutsuzuz şu an. Neyse, biz yayında bunu çıkarmaya çalışmaya devam edeceğiz. YouTube'dan izleyenlere burada görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsınız. Beni çok sevindirirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.